Herkese merhabalar. Muhteşem Yemekler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere 3 malzemeyle, tabi baharatları saymıyorum, yapabileceğimiz harika bir lezzetle karşıladım. İnşallah bu lezzetten de memnun kalırsınız. Bir önceki videomda mercimekli 3 malzemeli bir yemek paylaşmıştım. Ona da bakabilirsiniz. Evet, böyle yarım kilo bir ıspanağım var. 2 tane kuru soğanım var. Kuru soğan kırmızı olmak zorunda değil. Ben elimde bu soğanlar vardı. Bunlarla deneyeceğim. Bir çay bardağı sıvı yağ. Siz bu sıvı yağı isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Baharat olarak yarım yemek kaşığı domates salçam, yarım yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı pul biber. Pul biberi acısını da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi soğanlarımı robotta çekeceğim. Bu ıspanaklarımı yıkadım. Uç kısımlarını alıp doğrayacağım. Hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanımı robotta çektim ben. Elinizde doğrarsanız daha lezzetli olur. Hani bizimkiler soğanı o şekilde sevmiyor. Bana kalırsa bunu siz arkadaşlar şey yapın. Elinizde doğrayın. Bir çay bardağı sıvı yağımı boca ettim. Bunu hafif biraz pembeleştireceğim. Evet, şimdi doğradığım ıspanaklarımı yavaş yavaş ekliyorum. Böyle soğanım kavrulurken ıspanaklarımızı da ekliyoruz. Bu ıspanaklar çabuk hemen eriyor. O yüzden küçücük küçücük doğramaya gerek yok. Büyük doğrayın ve ekledikçe karıştırarak yenisini üzerine ekleyebilirsiniz. Bu şekilde şimdi karıştırarak üzerine yenisini ekleyeceğim ben. Böyle bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, bu şekilde tahta kaşığıyla metalle şöyle şu şekilde küçük küçük bu şekilde çevirebilirsiniz. Karıştırabilirsiniz. Çünkü ilk başta bu kadar kocamandı. Piştikçe eriyor. Hemen sona yaklaşırken salçamı, yarım yemek kaşığı salça, fazla salçalı olmasın. Hemen bunu bırakalım. Yarım yemek kaşığı tuzumuz ve bir yemek kaşığı da pul biberimizi ekliyoruz. Bunu kendi ağız tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde bu da harmanlanıyor. Birazcık daha pişecek. Kontrollü pişirin arkadaşlar, dibi tutmasın. Kontrollü pişirelim. İyice harmanlayalım bunu da. Bir 5 dakika 10 dakika kısık ateşte pişirelim ve artık servise hazır olacak.
Evet, 5 dakika 10 dakika bile sürmedi. Dumanı üzerinde tüten harika bir nefis yemeğimiz hazır. Bunu dilerseniz arkadaşlar bulgur veya pirinç atarak sulu şeklinde de yiyebilirsiniz. Ama ben bunu böyle yanında çayla, kahvaltılık ekmeğimle meze olarak yemeyi düşünüyorum. Bu şekilde alalım birazcık hemen tabağımıza. Harika arkadaşlar. Lezzeti de eminim ki bir o kadar sizler de beğeneceksiniz. Bu şekilde bakın, harika bir lezzet. Ot yemekleri bence et yemeklerinden daha daha lezzetli. Ve tabii ki de çok güzel et yemeklerimiz de var ama gerçekten bunlar, hani bu ot yemekleri deyip geçmeyelim. Lezzeti harika ve sağlık açısından da bir o kadar faydalı. Örneğin ıspanak demir eksikliği için, özellikle bu zor günlerde, pandemide vücudumuzun bağışıklık sistemini güçlendirmek için soğan, sarımsak ve bu yeşil sebzeler bol bol tüketilmeli. Bu zor süreçleri atlatmak için. Evet, bakalım inşallah bu akşam yetişirse Kadir Gecesi, yetişmezse artık Kadir Geceniz mübarek olsun şimdiden. Ve artı hafta sonu Anneler Günü, tüm annelerimizin ellerinden sevgiyle öpüyorum. Anneler Gününüz kutlu olsun. Bunun yanında ayran, çay tüketebilirsiniz. Güzel bir çorba yapabilirsiniz. Evet, hemen böyle bu şekilde enfes bir lezzet, harika bir yemek. Bence hem kahvaltılık olur, ana yemek olur, ara yemek olur. Bir de bunu güzel bir yufkayla börek şeklinde, börek içi olarak da kullanırlar. Ama ben böyle genelde çayla veya ayranla tüketmeyi de çok çok seviyorum. Bu şekilde elimden geldiğince kolay ve lezzetli yemekleri paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki de gönül ister ki bütün malzemeler olsun, en güzel yemekleri hep beraber yapalım. Ama hani bulabilecek, alabilecek ürünler tüketmek istiyorum. İnşallah doğru yoldayımdır. Yorumlarınızda lezzetimizi yapanlar veya videolarım hakkında düşüncelerinizi paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Muhteşem Yemekler YouTube kanallarıma yorum, destek ve beğenilerinizi bekliyorum. Bu güzel videolarımızın devamlılığı için şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel videolarımızın devamlılığı için sizlerden ricam bir beğeni, bir yorum yapmanız arkadaşlar. İnşallah bu şekilde yorumlarla daha güzel videolar çıkarmaya, yapmaya çalışacağız. Malum Ramazan, elimizden geldiğince bu şekilde böyle geçirmeye çalışıyoruz bu zor süreçte. Aynı zamanda diğer kanallarım da var. Muhteşem Lifler, Arzu'nun Hobileri YouTube kanallarıma da desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayınız. Abonelik tamamen ücretsizdir. Sağ alt köşedeki zil bildirimini hepsi ya da tümü seçeneğini seçerseniz benden gelen tüm bildirimlerden anında haberdar olursunuz.
Evet, ben hemen ufaktan yavaş yavaş soframı kurmaya başlayayım. İnşallah bunun yanına güzel bir tavuk yemeği de yapacağım, çorba yapacağım. Sizler de dediğim gibi bana kalsa sadece bunu tüketirim ama işte evde maalesef <laughs> malum diğer aile bireyleri yüzünden de diğer yemeklerden de yapmak zorundayız. Evet, teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.